Evet değerli engelsizandroid.com takipçileri, yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda sizlerle bir uygulama inceleyeceğiz. Bu uygulama sayesinde WhatsApp'ta gelen sesli mesajları uygulamaya göndererek metne çevirebiliyoruz ve aynı zamanda mesajı WhatsApp içerisinden oynatmayı tercih etmiyorsanız uygulama içerisinden de oynatabiliyorsunuz. Uygulamanın arayüzüne kısaca bakacağız. Uygulamanın aylık ücreti var. 47 lira gibi bir ücret. Ama herhangi bir ücret ödemezseniz bazı özelliklere erişemiyorsunuz anladığım kadarıyla. Bunları siz kendiniz keşfedebilirsiniz. En önemli özellik ise uygulamaya ücret ödedikten sonra reklam olmuyor zaten bildiğiniz gibi. Uygulamayı bir açalım. Arayüzüne kısaca bir bakalım arkadaşlar.
Transcriber.
Evet.
Microsoft Launcher. Transcriber.
Uygulamanın arayüzü İngilizce. İster jieshuo çeviriyle kullanırsınız, isterseniz de zaten öyle çok zor bir İngilizcesi yok. Genel anlamıyla kullanılabilir. Ama ben yine de videoda çevirmeye çalışacağım bazılarını.
History.
Evet.
Diğer seçenekler düğme.
Diğer seçenekler var.
Transcriptions History empty. Metin tanıma ve çeviri. Transkript geçmişi boş.
Evet, geçmiş boş diyor.
Varsayılan. Yok through how to use Transcriber or tap tips in settings when you want a reminder later. Metin tanıma ve çeviri. Transcriber'i nasıl kullanacağınızı öğrenin veya daha sonra hatırlatıcı almak istediğinizde ayarlardaki ipuçlarına dokunun.
Buraya tıklarsanız uygulamayı nasıl kullanacağınızla ilgili adımları tek tek okuyabilirsiniz.
Varsayılan. History. Diğer seçenekler düğme.
Diğer seçeneklere geliyorum.
Pop-up penceresi. Settings. Tell a friend.
Evet, arkadaşına öner ve ayarlar var.
Settings.
Ayarlarda şöyle bakalım.
Transcriber. You are thank you for using Transcriber for WhatsApp. Social. Follow me. Follow me on Instagram to stay updated by upcoming projects, collaborations, updates and more.
Evet, işbirlikleri ve yeni gelişmeler için Instagram'dan takip edin diyor.
Transcription language. Language in use is Türkçe.
Evet, Türkçe.
Choose the language before each transcript seçili değil seçim kutusu.
Bakıyorum buna.
Metin tanıma ve çeviri. Her transkriptin öncesinde dili seçin.
Her çeviriden sonra, yani her çeviriden önce dili seçin diyor. Bu işaretli değil.
Varsayılan. Language translation.
Evet.
Languages in use Türkçe, English.
Türkçe ve İngilizce. Benim anladığım şu. Sesli mesajlarda İngilizce mesaj olursa anladığım kadarıyla bunları da Türkçe'ye çeviriyor. Şu an elimde bir İngilizce mesaj olmadığı için bunu deneyemeyeceğim.
History. Automatically save transcripts in the history seçili seçim kutusu.
Bakıyorum ne diyecek.
Metin tanıma ve çeviri. Transkriptleri otomatik olarak geçmişe kaydet.
Otomatik olarak geçmişe kaydet. Bunu istemiyorsanız bu seçeneğin işaretini kaldırırsınız ve geçmişe kaydedilmez. Ben videoya geçmeden önce yapmıştım bir tane. Kaydetmişti. Sonrasında silmiştim.
U. Opacity 35 yüzde. Team Light. Opacity 35 yüzde. Metin tanıma ve çeviri. Açık değil 35 yıl içinde kendini beğenmiş hissediyorsun. Varsayılan. Team Light. Voice message playback.
Metin tanıma ve çeviri. Sesli mesaj oynatma. Varsayılan. Min speed 0.75x. Metin tanıma ve çeviri. Minimum hız 0.75x.
Evet, burada sesli mesaj hızlarını vesaire yapılandırabiliyorsunuz.
Varsayılan. Max speed 1.75x.
Evet, maksimumda.
Enable proximity sensor seçili değil seçim kutusu. Metin tanıma ve çeviri. Yakınlık sensörünü etkinleştir.
Evet.
Varsayılan. Actions. Show action seçili radyo düğmesi. Metin tanıma ve çeviri. Eylemleri göster.
Arkadaşlar buraları kendiniz tercihinize göre yapılandırırsınız.
Varsayılan.
Şimdi görüntüyü kapatacağım. WhatsApp'tan bir sesli mesajı doğrudan uygulamaya göndereceğim ve çeviri yaptıracağım.
Geri.
Burada Mehmet abinin bir sesli mesajı var. iPhone tarafında çeviri kestirmesiyle ilgili bir şeyler tarif etti. Ben bu mesajı hiç oynatmadım şu an. Şimdi ben bu mesajı direkt çevireceğim.
Emoji düğme. Geç oynat düğme. Türkiye ilet düğme. HTTPS ilet düğme. Türkiye Cumhuriyeti. Mehmet Uzun bas geçen zaman 0 saniye.
Şöyle geri çıktım.
Geri düğme. WhatsApp. Genel bakış düğme. Diğer seçenekler düğme.
Diğer seçeneklere geldim.
Pop-up penceresi. Paylaş. Sabitle.
Paylaş diyorum.
Paylaş. WhatsApp yükle. Transresolver.
Şu an görüntü kapalı, bilginiz olsun.
Paylaş. PTT Bluetooth. WhatsApp. WhatsApp Click Messenger Mail. Telegram. Acapella. Transcriber.
Evet, uygulama burada. Çevir diyorum.
Trans. Uygulama simgesi.
Bakalım neler olacak. Bakıyorum şu an.
Tamam düğme. Play Voice Message Incognito seçili değil radyo düğmesi.
Bunu
Metin tanıma ve çeviri. Gizli modda sesli mesaj oynat.
işaretleyebilirsiniz. O zaman sesli mesaj oynatılır.
Varsayılan. Transcribe seçili radyo düğmesi.
Evet.
Metin tanıma ve uyarlamak.
Uyarlamak.
Varsayılan. TRNSCR. Ver. Play Voice Message Incognito seçili değil radyo düğmesi.
Bunu bir işaretleyelim bakalım başımıza neler gelecek.
Seçili.
Şu an ilk defa sizinle deniyorum. Tamam diyorum.
Tamam düğme. Play Voice Message Incognito. TRNSCR. Ver. Seçili değil düğme. Toggle Player. İlerleme. 0 kay. 2 dakika 1 saniye. 0.75 1x seçili. 1.75 TRNSCR. Ver. Seçili değil düğme. Toggle Player. Seçili değil düğme.
Linki tıkladığımızda kestirmelere ekle menüsü geliyor. Kestirmelere ekle dediğimiz zaman eklenmiş oluyor.
Toggle Player.
Evet, oynatıp durdurabiliyoruz. Şimdi şunu bir işaretleyelim.
Seçili değil düğme.
Neymiş bu?
Metin tanıma ve çeviri. Geçiş kulak. Varsayılan.
Ha evet, kulaklığa geçirebiliyoruz.
TRNSCR 1.75x 1x seçili. 0.2 dakika 9 saniye.
Tamam, oynatıcıyı bir şöyle kapatalım.
Geri düğme. Genel bakış düğme. Sesli not kaydedici. Kamera.
Bakalım ne yapmış. Uygulamaya bir geçelim.
Geri düğme. Genel bakış düğme. iOS başlat düğme. WhatsApp. Transcriber.
Geldim.
Trans uygulama yok True Transcription History. Diğer seçenekler düğme. History. Yok True to use Transcriber or Tap Tips in Setting Transcription History. Diğer seçenekler düğme.
Arkadaşlar oynat dediğiniz zaman çevirmiyor. Yani aynı anda ikisini de yapmıyor.
Geri düğme. Genel bakış düğme. iOS baş düğme.
Şimdi şöyle yapalım.
Transcriber. WhatsApp.
Bir daha çevirelim.
WhatsApp. Sesli not kamera. Ekle. Mesaj. Emoji düğme. Geçen. Oynat düğme. Türkiye Cumhuriyeti. İlet. Düğme.
Bunu da
Türkiye Cumhuriyeti. Mehmet Uzun bas geçen zaman. 0 saniye. Geri düğme. WhatsApp.
deneyimlemiş olduk. Şöyle yapalım.
Genel bakış düğme. Diğer seçenekler düğme.
Diğer seçenekler.
Pop-up penceresi. Şikayet et. Sabitle. Paylaş.
Paylaş diyorum.
Mesaj paylaş. Acapella. Telegram. Acapella. Transcriber.
Evet, seçtim.
Trans. Uygulama simgesi. Tamam düğme. Play Voice Message Incognito seçili değil radyo düğmesi.
Bunu işaretlemiyorum.
Tamam düğme.
Tamam diyorum.
Transcribe.
Bekliyorum şimdi bakalım ne olacak.
TRNSCR. Ver. Connection in progress. TRNSCR. Ver. Connection in progress. Metin tanıma ve çeviri.
Çevirelim.
Bağlantı devam ediyor.
Evet, bağlantı devam ediyor diyor. 1-2 saniye bekleyelim bakalım. Çünkü mesaj 2 dakikalık.
Varsayılan. TRNSCR, Language News. Türkçe. Bugünkü kestirmelere ekle menüsü geliyor. Kestirmelere ekle dediğimiz zaman eklenmiş oluyor. Sonrasında ayarlara giriyoruz. Erişilebilirliğe giriyoruz. VoiceOver'a giriyoruz. Komutlara giriyoruz. Komutlar içerisinde tüm komutlara giriyoruz. En altta kestirmeler var. O kestirmelere gelip girdiğimizde burada Türkçe'ye çevir kestirmesini buluyoruz. Onu tıklıyoruz. Ona parmak hareketi atama başlıyor. Burada bu hareketi yapması için bir parmak hareketi atıyor biliyorsunuz. Hangi ekran karartma devre dışı.
Görüntüyü açtım. Mesaj aynen bu şekilde metne çevrildi. Arkadaşlar, elimde İngilizce mesaj olmadığı için deneyimleyemedim. Onu da siz deneyip yorumlardan belirtirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yepyeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.